Merhaba arkadaşlar, bugün internet ve gaming kafe oynuyormuşuz. New game. Projelerini kaybedeceksin oynarsan. Oynayalım bari. Ne yapacağız? İnternet ve gaming kafe. Tamam abi. Room status. O da çok sıcakmış. Bunu düşür. Ne yapacağız abi şimdi biz? Ben anlamadım. P C'ye mi oturalım? P C'ye oturacağız sanırım. E ile açıyormuşuz. Hmm, oyun store'una, mağazasına, aa dur dur. Kaydedilen dosyalar. He, bunu kaydediyoruz. Oyunu kaydediyoruz. Şu anda on bin param varmış. Sanırım. O zaman bilgisayar alalım abi. Nasıl oynanır? He tamam. Tamam abi. Lo, Loven. Ha bunları alacağız. İlk önce masayı alalım abi. Buraya şöyle mi koyuyoruz abi? Abi. Şurada oynasınlar. Bu ne oğlum, N P C gibi dönüyor. Tamam abi, biz buraya koyalım. Lan. Evet, F ile koyuyoruz, evet. Sonra bunları dizeceğiz. Abi alanı genişletiyoruzdur herhalde. Çünkü alanı genişletmezsek yani bu burası şey olmaz. Buraya ne yapalım abi? R ile döndürelim şunu. Yani doğal olarak bu buraya ya da şuraya koyulur. Buraya koyalım bence. Abi biraz düz koyulsana abi ya. Yamuk yamuk koyuluyor yamuk. <clears throat> Tamam. Buraya koyalım. Şimdi alalım abi standart klavye. Umarım abi bunlar elimden kayarak düşmez yani. Çok sinirli. Abi P C masasında yerde kalmadı. <clears throat> Tamam şöyle koyalım. Şöyle. Standart klavyemiz de burada. Burada ne var? Standart standart şey sandalye. Abi şöyle otursunlar artık. Elektrik mi kesilecek abi? Koş. Elektrik faturalarını yatıralım. Abi reklam mı çıktı cidden ya? Ha, çıkmamış.
Abi ya. Reklam çıktı ya. Arkadaşlar siteden oynarsanız olacağı bu yani. Tamam abi. Ee, ben çıkıyorum buradan tekrardan. Ve bunları kuruyorum. Bu ne? Monitör bu. Bu da mouse, tamam. Sanırım monitör çok zor olabilir. Abi ben ne mal bir insanım. Neden ilk önce şeyi koymadım ya? Bu sarı markası. Ha şöyle. F'le bunu da buraya koyalım. Abi mouse'a yer kalmadı ki. Şunu bari biraz şuraya koyalım birazcık. R, E ile döndürüyormuşuz. Evet. Düz kısmı buraya yani. Zaten. Tamam, biraz şöyle koyalım buraya. Son olarak bu da mouse'muş abi. Nasıl bir mouse? Ha, mini minnacık bir şey. Fare zaten oğlum. Yani fare ise doğal olarak küçük olacak. Bu arada arkadaşlar benim fare şey yani. Tamam. Başlattık sanırım. Burayı açabiliyor muyuz? Abi buradan çıkamıyorsak çok gülerim bak. Bunlar ne tamam. Buradan çıkamıyorsak çok gülerim abi. Ha, bir şeyler daha mı satın alacağız abi? Aha bir saniye. Birisi geldi. Hoş geldiniz. Oturun. Otur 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 otur. Ne yapacağız şimdi? Admin computer'e git ve Keysoft Equipped. Tamam, buna basacakmışız abi. <clears throat> Nasıl oynanır'a gerek yok daha şimdi. Delivery area. Vay. Abi ben yeni siparişler <clears throat> yapsam mı? Abi yeter artık. <clears throat> Yani yeter artık ya. <clears throat> Buyurun abi. Oğlum sen bana direkt verip gitsene lan. Buraya koy git direkt ya. Bir de bekliyor gerizekalı. Oğlum biz buradan çıkamıyormuşuz bu arada. Neyse biz bir... <clears throat> Ha, buradan açıyoruz shop'u. Tamam. Ben daha demin burayı şöyle yapsaydım o zaman keşke. Bak kapıyı açtı gitti. Keşke kapatmasaydım ya. Oyun indirelim. Ne indirelim? on bin paramız var. Niye on bin para? Oğlum bize niye on bin para vermişler lan? Niye on bin para vermişler? Şunu bir indirek. Zaten çok paramız varmış. Abi oyun bize niye bu kadar para vermiş? Ben onu anlamadım. Ya abi elektriğim kesilmesin artık ya.
Abi hayır. E, reklam açtım yine. Neyse sıkıntı yok zaten. <laughs> Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Eksi on üç paramız gitti ama. Merhaba abla. Defol git şimdi. İyi para yani. Kesin abi üç doları sen al bir yerine yani. O daha iyi olur yani. üç dolar ne abi? Sen bana ne biçim bir şey veriyorsun ya? <clears throat> Zemezor'dan ee, bir tane monitör alalım. Ya da bak ne alalım? Monitör alalım bir tane. Black P C monitör falan. Standart. Standart çok şey yani. yedi bin para. Şunu alalım oğlum. Şunu alalım. Profesyonel P C şu anda geldi. Ve şunu bir kaldıralım abi. Bu çöp artık. Sell for you. Storage'a sattık bunu. Getir abi. Koy abi şuraya. En profesyonel masayı şimdi. Abi! Ay ananı abi. Abi ya. Ben ne mal bir insanım ya. Ters yaptık dur. Tamam. Dur lan yine ters yapmışız abi. Ben böyle şansa. Ben böyle şansım gerçekten yani. Yamuk oldu oğlum. Bak Q'yla döndürüyorum. Abi bir saniye lan gözüm kaşındı. Abi ben ne biçim bir oyun oynuyorum. Abi. Abi hayatımda gördüğüm en saçma oyun. Düz durmuyor. İyi hadi koyduk hadi. Hayırlı olsun Mahmut. Ben bir şu mağazayı bir kapatayım şimdilik. Hı hı. Ayarlara bakalım. Mouse sensitivity falan var. Tamam bunlar önemsiz. Zaman, zaman store'dan yeni sandalyelere bakalım abi. Profesyonel gaming, gaming chair. Profesyonel gaming chair'ı da aldık abi. Computer desk. Abi bunlar çok ucuz ki. Elektrik bitiyor. Hayır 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 hayır.
<clears throat> E, ya çıkamıyorum ki bilgisayardan ha. Heh, heh. Oh. on altı param gitti ya. on altı param gitti abi. Böyle bir şanssızlık görmedim ben ya. Dur, profesyonel table falan aldık. <clears throat> Ben zaman store'dan alışveriş yapıyorum. Al abi, zaten çok ucuzlar lan. Daha ne alsak? Hmm, ne almadık abi biz ya. Monitör aldık, konsol, tools, arcade falan var. Ama mouse sensitivity çok yavaş. Hmm, computer desk. Computer. Dur, computer alalım arkadaşlar. Profesyonel P C bu çok pahalı. Bu da çok pahalı. Bunu alacağız. Maalesef P C'ler çok pahalı arkadaşlar. Zaten bir P C seti beş bin lira tuttu ya. <clears throat> Hadi bunları da koyalım ya. Sat abi, zaten çok pahalı. Ben yenilerini alıyorum abi. Abi düz döner misiniz Masa Bey? Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum da ben hastayım yani. Sesim, sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Abi bu ne biçim bir masa? Ütü masası mı lan bura? Ütü masası yapmışız ya. Abi gerçekte de böyle bir gerçekte de böyle bir setim olsa keşke. Oyuncu şeyin. Ama maalesef yok. Keşke biz de oturabilsek oğlum ya. Mouse da geldi. Şu an maalesef e, kötü P C'yi aldık bu arada. Bunun P C'si şu anda kötü. Bunu yanına koyacağız. Biz bir de keyboard alalım abi. Ne bak. Şansıma bak lan. Abi bak, sakın reklam çıkmasın. Sakın. Sakın. Ya abi beş bin param gitti. Home shopping. Wallpaper. Abi şu çok güzel.
Şu anda abi hiç para gelmiyor çünkü kapalı. Keyboard. Keyboard zaten uzak. Gitsin. O gitsin yani. Tamam abi, şu anda ne eksik? Keyboard'umuzu da aldık. Aldığımıza da göre mallığımızı da yaptık. O zaman döndürüyoruz. Tamam, döndürelim hemen mallığımızı da yaptığımıza göre. Abi ya ben... Sen bir şurada dur. Allah rızası için. Al şunu da. Şuraya koy. Bunlar zaten bir daha da işimiz olmaz. Abi bırakamıyorum elimden. Hı? Şu, şu, şu boktan P C'yi de al abi. Buraya koy. Profesyonel P C monitör. Bu, bunu şuraya at gitsin. Bu zaten, yani bunu zaten kullanacağız abi. Yani bir koy şuraya, koy. F'e basıyorum tutmuyor bak. Hı, tamam abi, anladım, ben buraya koyacağım. Tamam abi. Şunu da al. Al şunu. Koy şuraya F'le. Bu dursun oğlum bu. Bu arada masamız ters, ters düşmüş ama bana ne zaten. Abi şu küçük mouse'u da satarız artık yani. Sen niye ters döndün bir kere? Sen de işimiz var daha oğlum. Seni satmayacağız da. Lan yanlış koydum. Yapmaz mısınız şunu artık abi? Ben elektriğimin gitmesini istemiyorum. Yeter ya. <laughs> Bir de sıfır lira verdik en azından yani, bu da iyi. Abi, abi bak. Mantıken R ile döner yani, bir, bir tuş R ile dönme tuşu olur. Abi P C de açık yani. Yani bizim masamız küçücük.
O yüzden şuraya koyacağız. Şu küçük mouse'u da alalım. Ee, bunu da E ile döndürelim. R ile olması gerekirken E ile döndürüyoruz. Sonra bu gaming keyboard'ı alalım abi. Düz koyuyorum değil mi? Düz değil ya. Oğlum, ha, share tuşu şurada olduğuna göre burası da öyledir. Çok mantıklı. F ile koyalım. Daha ne eksik abi? Chair eksik, chair. Al abi şu chair'ı. Abi tutamıyorum. Sandalyeyi, tövbe estağfirullah. Tövbe tövbe. Yeni setimiz hayırlı uğurlu olsun. Şunu da şuraya koyacakmışız. Ne yapalım? Koyalım hadi. Zaten masa kadar bir şey. Aga masa kadar bir şey yani. Şöyle koyalım işte. Koy şuraya. Heh. Açıldı bilgisayarımız. Şunları da sat artık. Sat abi. Abi. Tamam, mağazayı da açalım. Umarım reklam çıkmaz. Okey. Etraf etraf çok kirli aslında. Ee, onu temizleyebiliyor muyuz abi? <clears throat> Hadi ben bilgisayarda oturuyorum. Hoş geldiniz abi. Geldiler. Senin beklemen gerek maalesef. Abi elektriğim gidecek. Ya bir reklam izleyeceğim ha. <clears throat> Ben bu oyunlara kendimi çok kaptırıyorum abi. Ben video dışı da bu oyunu oynayacağım sizlerle birlikte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Abimiz de oturuyor. Ne izliyorsun lan sen? Adam odana bak, kötü şeyler açarsan senin kafana şaplatırım. Bak şu sandalyeyi altından çekerim. O zaman gidersin. Kötü bir şey izleme sakın. Neyse arkadaşlar. Ee, ben gidiyorum, bu kadar. Ver lan parayı. Ver lan. Defol git. Bu çok iyi para verdi bu arada. Paramız da altı bin yüz elli olmuş. Bu bölüm bayağı bir para harcadık. İkinci bölümde hoşça kalın arkadaşlar. <clears throat> Bay bay.